Bakalım sırada kim var?
Sırada yüz dört Berna var. Bir Diyarbakır türküsüyle geliyor. Söz ve beste anonim. Diyarbakır yoluna toydum düştüm koruna. Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna.
Bu sevdalar boşuna ne, bu sevdalar boşuna. El alım, el alım, el alım, el alım, el alım aman. Bu sevdalar boşuna ne, bu sevdalar boşuna. El alım, el alım, el alım, el alım, el alım aman.
Tebrikler Berna. Tebrik ederiz. Evet, Nihal Hanım hemen sizden alalım bir yorum. Nihal Hanım'a bir mikrofon lütfen. Nerede bakalım? Evet, geldi.
Ee, Berna, güzel söyledin şarkıyı. Ee, yalnız ben e, insanın e, özgüveni olması çok güzel bir şey. Ama çok fazlası da e, biraz göze çarpıyor, biraz batıyor. Ben sende öyle görüyorum. Eleştiriye çok kapalı görüyorum seni. Ee, mimiklerinle bunu hissettirebiliyorsun. Mesela ben Diyarbakır'da bulundum, iki yıl bulundum. Çok da severim Diyarbakırları, Diyarbakır'ı. Ama Diyarbakır oyunu bu değil. Yani böyle hop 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 değil. Şurada ön grup var. Mükemmel oynadılar. <laughs> Ben inan e, şarkıyı seyreder, e, dinlerken sadece orayı izledim. Bu değil, Diyarbakır'ın oyunu bu değil. İsterdim ki, çünkü biliyorsun da son birkaç şeyde yaptın ama bu tavrın hani böyle mimiklerin, e, kendinden çok emin olman Ee, dediğim gibi güzel bir şey kendinden emin olması insanın ama bu mimiklerle sanki şey gibi e, çok da ilgilendirmiyor beni gibi bir halim var.
Peki.
Ee, ben sana naçizane önerim, düzeltmen çok daha uygun olur. Hani batıyorsa eğer mutlaka e, düzeltmen gerekir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler Nihal Hanım. Süremiz kısıtlı olduğu için sadece tek kişiye söz verebiliyorum halk jürisinden. Berna şöyle gel. Ebru Hanım.
Ee, ben hanımefendinin söylediği her şeye katılıyorum.
sekiz sekiz geldi. Ebru Gündeş'ten. Orhan Bey.
Ben de daha iyi olacağına inanıyorum bundan sonraki haftada Duygu. Çünkü e, azi, pardon, özür dilerim.
Berna. Estağfurullah.
E, azimli e, ve bugün iyiydi ama daha iyi olacağına inanıyorum.
Daha iyi olabilir.
Ben de sekiz sekiz diyorum.
sekiz sekizde sizden geldi Bülent Hanım.
Yedi yedi.
yedi yedi Armağancığım.
Ben sizi kanto söyleyeceksiniz sandım. Vallahi orada görünce dedim ki e, kanto söyleyecek herhalde bu hafta ama siz birdenbire o kanto elbisesinin içinde belalım delalim diye bir, bir şey oldu öyle. Bir de yani siz ben halk oyunları eğitmeniyim demiştiniz.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Yanlış bilmiyorum. Üstelik Diyarbakır yöresi öğretiyorum dediniz.
Evet, doğru.
Değil mi?
De oynayamadım.
Nasıl?
Oynayamadım.
Evet, siz, siz de böyle niyeyse bunu da remix yapıp pop olarak aldınız. Çok güzel oldu. Delalım, delalım böyle. Şahane oldu yani. Şimdi hani eğer Diyarbakır öğretiyorsanız herhalde bunu bilirsiniz değil mi? En basit temel ritimdir. Onu öyle delalım, delalım. Şaka gibisiniz ay. yedi altı.
yedi altı. Evet. Ben Berna'nın esasında bildiğim kadarıyla çok heyecanlı birisi olduğunu, bir yarışmacı olduğunu ve duygularını tamamen yanlış, vücut dilini tamamen yanlış kullandığını düşünüyorum. Esasında e, sizlere yansıyan duygularının bu olmadığını tahmin ediyorum sadece.
Sayın Erkır bir öğretim görevlisi bilgilerini nasıl burada sergileyemez ama?
Bülent Hanım folklor hocası, yani böyle hani...
Yani ama işte folklor olarak söylüyorum.
Evet, evet.
Yani onu burada tam anlamıyla A'sından Z'sine vurgulaması gerekmez miydi? Tam işte şar türküsü artık.
Bir de yanlış anlaşılmasın, folklor hocası dedim, tabii ki hepsine saygımız var ama çok yani öyle çok deneyimli bir, evet, deneyimli bir hoca değil, evet.
Olmamış dahi olsa, olmamış dahi olsa, yani ne kadarını biliyorsa bile onu sergilemesi gerekir mi, gerekmez mi?
Gerekir, bence de gerekir.
Bütün eteğindeki taşları dökecek, efesini yapacak ki ona göre efendim e, e, ipi göğüslesin.
Evet. Evet.
Yanlış mıyım efendim?
Çok haklısınız ama ben e, Nihal Hanım'ın söylediği konu, yani kendinden emin, buradakileri umursamaz bir tavrı var diyor. Ben onun öyle olmadığına inanıyorum.
Öyle bir şey demiyorum. Ben o kadar ağır bir suçlamada bulunmuyorum ama bence insanlar En güzel şekilde varlıklarını ortaya koymalılar burada.
Öyle olmadığına inanıyorum.
Çünkü bir dahaki haftası garantisi yok efendim.
Tabii kesinlikle haklısınız. Peki yedi nokta beş jürinin...
Osman Bey, bir önerim vardı da halk müziği ile ilgili daha evvel yapmış olduğumuz bazı programlarımız var.
Efendim. Buyurun. Evet.
Halk müziği ile ilgili bütün yörenin özelliklerini yarışmacılarımız burada sergileyerek o icraatlarını yapmışlardı ve çok güzel olmuştu.
Evet. Evet. Bu sene de yapacağız inşallah.
Yine bu sene de o zaman sanıyorum Berna e, gerekeni daha iyi bir şekilde yapacak.
Tabii muhakkak, muhakkak. Peki. yedi buçuk e, teknik ortalaması, yedi nokta üç artistik ortalaması, her ikisinin ortalaması yedi nokta dört olmuş. Halk jürimiz de yedi nokta yedi ortalama vermiş Berna'ya. Evet Berna, aday numaranı hatırlat istersen.
Yüz dört numara aday numaram. Otuz sıfır dört de gönderirseniz sevinirim.
Peki Berna'nın aday numarası yüz dört, otuz sıfır dörde gönderebilirsiniz.